Merhaba arkadaşlar, bahçeme hoş geldiniz. Bugün sarımsak ekimi yapacağım ve sarımsak ekimi öncesi sarımsaklarımı ekecek olduğum alanı nasıl hazırlıyorum? Aynı zamanda ekecek olduğum sarımsakların seçimini burada sizinle paylaşacağım. Gördüğünüz gibi önce ekim yapacak olduğum alanı belirledim ve üzerine bolca tırnak gübresi ekledik. Tırnak gübresini daha önceki videolarımda açıklamıştım. Aslında tırnak gübresi ahır gübresidir. Tırnak gübresi hayvanların ayaklarının altında ezilerek olgunlaşan gübre çeşididir. Tahmini metrekareye bir araba dolusu gübremizi döktük ve ardından bir tırmık yardımıyla bu şekilde gübremi bahçeme güzelce yaydım. Gübremi güzelce her tarafa yaydıktan sonra e, yağmur yağmasını beklemeye geçtim. Yağmurun yağmasını beklememdeki sebep gübrenin özü yağmur suyuyla birlikte toprağa iyicene işlesin. Yağmurun ardından toprağımı havalandırdım, belledim ve ardından yine tırmık yardım ile toprağımın yüzeyini iyice düzleştirdim. Olabilecek yabani otlardan ve bütün kök, taş hepsinden temizledim. Toprağımın yüzeyini tertemiz yaptım. Toprağım yumuşacık oldu ve ekim için hazır. Toprağımız hazır olduğuna göre artık ekilecek olan sarımsak tohumlarımızı, yani sarımsaklarımızı seçmeye sıra geldi. Bu sarımsaklar benim kendi ürettiğim sarımsaklar. Şimdi buradan ekecek olduğum sarımsakları seçeceğim. Seçecek olduğum sarımsaklar çok önemli. Ekimini yapacak olduğum sarımsağı iyi seçmem lazım. Buradan en iri olanını, en güzel olanını ayırmam lazım. Ee, ekimini yapmam lazım ki seneye ürünüm güzel olsun. Bu şekilde detaylıca ekilecek olan sarımsakları seçtim, ayıkladım ve tabağıma yerleştirdim. Şimdi bunları toprakla buluşturma zamanı geldi.
Küçük bir kazmayla toprağımı tekrardan hafiften bir üzerinden geçiyorum. Ardından yirmi beş santim arayla karıklarımı açıyorum. Tohumlarımı yani sarımsaklarımı toprağa ekmeye başlıyorum. Tahmini yirmi santim bir karış mesafe koyarak hepsini güzelce toprağıma ekiyorum. Ben Ege bölgesinde olduğum için sarımsak ekimini Kasım, Aralık gibi yapıyorum. Soğuk bölgelerde ise baharda yani Mart, Nisan gibi ekimi yapılması daha uygundur. Evet arkadaşlar, sarımsak ekimimizi burada bugün tamamladık. Umarım bu videomda size sarımsak ekimi hakkında detaylı bilgi verebilmişimdir. Aynı zamanda soğan ekimi aynı sarımsak ekimi gibi yapılır. Beni sonuna kadar seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Önceki videolarımda ve daha sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle sağlıkla kalın, takipte kalın.